Evet arkadaşlar, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galata Wind'den bahsedeceğiz ve halka arzlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Ee, önümüzdeki halka arzları ne olacak onlardan bahsedeceğiz. Hemen videoya başlamadan uyarımızı yapalım. Bu videoda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz, bir yönlendirme içermez. Sadece eğitim amaçlı fikirlerimizi söyleyeceğiz. E, videoyu da beğenirseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, biliyorsunuz ki Galata Wind arkadaşlar dört doksan dokuz beş T L gibi e, düşük açtı. Tavanın aşağısında açtı. E, ondan sonra da eksi altıya kadar düştü arkadaşlar, yanılmıyorsam. Eksi altı, eksi yediye kadar düştü. Oradan güzel bir toplama gerçekleşti. Şu anda tavanda bekliyor arkadaşlar. En son baktığımda on on iki milyon alıcı vardı tavanda. on on iki milyon lot alıcı bekliyordu. E, zaten şeker yatırım bayağı bir topladı arkadaşlar. Net sekiz dokuz milyon lot topladı yanılmıyorsam net olarak. E, şimdi önümüzdeki halka arzlar ne olacak onlardan bahsedelim. Hemen Biotrend'in şu sayfasını açtığımız zaman hesap makinemizi açalım hemen. E, yurt içi bireysel yatırımcı ayıran tahsilat tutarının yaklaşık yirmi katı talep gelmiş arkadaşlar. E, yurt içi bireysel yatırımcı otuz üç milyon üç yüz otuz üç bin lot dağıtacakmış. Şunu yazalım hemen. on sekiz T L ile çarp. Bunu da yirmi kat, yirmi ile çarp çünkü yirmi katı talep gelmiş. on iki milyar T L para yapıyor arkadaşlar blokajda bekleyen Biotrend için. Şimdi bunu silelim. on iki milyar T L'yi bir, T L'yi bir kenara yazın. sekiz milyon üç yüz otuz üç bin lot da kurumsal yatırımcı ayrılmış. Ee, bunu da on sekiz T L ile çarp. Kaç çıktı? yüz kırk dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin çıktı. Bunu da e, sekiz dokuz ile çarpın çünkü dokuz kat talep gelmiş. bir milyar üç yüz kırk dokuz milyon çıktı. Ee, az önce kaçtı? on iki milyardı arkadaşlar. E, topla bir milyar üç yüz kırk dokuz binle. E, arkadaşlar gördüğünüz gibi on üç milyar üç yüz elli bin T L sadece ayda, pardon, Biotrend için blokajda beklemiş sayı. Şimdi Aydem'e de e, hadi on beş milyon diyelim, kaç yaptı? E, yirmi on beş milyon yirmi sekiz milyon yirmi sekiz milyar T L yaptı. Hadi on, on iki on milyon da Çan iki Termik için olsun arkadaşlar. Yaklaşık kırk milyar kırk milyar T L arkadaşlar. Sadece bu hafta blokajda bekledi. Millet hisselerini sattı veya nakitini e, halka arza var arkadaşlar. kırk milyar T L ne demek? Bugün Borsa İstanbul'un günlük hacmi on beş milyar T L, BIST yüzün arkadaşlar günlük hacmi on beş on altı milyar T L'ye denk geliyor. Yani e, Borsa İstanbul'un üç günlük hacmi üç gün sadece iç işlem olmamış gibi düşünün arkadaşlar. Sadece halka arzı ayrıldı. Haftada üç halka arz yapmak kadar saçma bir şey yok arkadaşlar. Ciddiyim bu konuda. Haftada üç tane, haftada iki tane halka arzı yapmak kadar saçma hiçbir şey yok.
Neden? Çünkü her hafta kırk milyar T L, otuz milyar T L sadece blokajda bekliyor halka arz için. Blokajda bekleyince ne oluyor? Hacimler düşüyor. Hacimler düşünce ne oluyor? Borsa düşüyor. Hepimizin parası gidiyor arkadaşlar. Biz halka arzdan yüz iki yüz lira kazanacağız diye kırk milyar T L blokajda bekliyor. kırk milyar T L blokajda bekleyince de işlem hacmi olmuyor arkadaşlar. Borsa İstanbul yokuş aşağı böyle gidiyor. Yani buna birinin önlem alması lazım. Şu an sokaktan geçen birini çevirsen yani o bile bilir bunun böyle mantıksız bir şey olduğunu. Haftada üç tane halka arz nedir ya? kırk milyar T L blokajda bekliyor. Dile kolay. Bu kırk milyar T L her hafta borsada hacime dönüşse biz şu an çoktan bin sekiz yüze bin yedi yüze gitmiştik Borsa İstanbul olarak. Yani kendi kendimize önümüze engel koyuyoruz. Yani kendi kendimize önümüze engel koymaktan başka yaptığımız bir şey değil bu. Galata Wind'e baktığımız zaman hani dökülmesi güzel oldu milletin. Zaten iki üç tavan sonra bozacaklar. Zaten hepimiz tavanda bozacağız da millet çok panik yapıyor arkadaşlar. Üst üste satış koyuyor. Mesela Turex'te tabanda üç dört milyon satış bekliyor. Bazı gerizekalılar hala satmaya çalışıyor. Yani zaten üç dört milyon satış var tabanda. Sen niye satmaya çalışıyorsun? Daha da hisseyi düşürüyor. Bunu bilmeyen bir ton adam var arkadaşlar. Adam hiçbir şey bilmiyor. Giriyor borsaya, ondan sonra param gitti, param yandı, kaybettim, borsa kumar diyoruz. Tabii bu borsa kumar. Biz kendi kendimize balta vuruyoruz. Kimse satmasın arkadaşlar. Mecbur çıkacak. Herkes sattığı için millet ha, boyuna tabana yazıyor. Tabandan zaten satılmayacak. Senin tabana yazman o lotu bir sonraki gün de taban olmasını sağlıyor zaten. Yani kendi parandan kaybediyorsun satmaya çalışırken. Bunun bir aşılanması lazım. O da e, çok zor bir şey olduğu için ne olacak bilemiyorum artık. Dediğim gibi e, Çan iki Termik ve Aydem de onlar belli olur arkadaşlar. Pazartesiye kadar kaç lot dağıtıldı. Baktığımız zaman e, en son halka arz ne var? Kura Granit mi? O kaç T L'ymiş? E, kaç T L'den arkadaşlar? on sekiz T L'den açılmış, on altı T L'den açılmış, otuz iki T L'ye kadar gitmiş. Mesela Esen'e bakalım. Esen e, iki bin yirmide Eylül-Ekim ayı gibi halka arz oldu arkadaşlar. Çizimi temizle. Aç haftalık grafiği. Bakın arkadaşlar hisse sekiz T L'den başlamış. O kırk beş T L, kırk altı T L'ye kadar gitti. Neden? Çünkü o zaman fazla yatırımcı yoktu. Yaklaşık iki yüz üç yüz bin talep geldi Esen'e. bin, yanılmıyorsam sekiz yüz T L'lik hisse verdi arkadaşlar kişi başı. Gayet de güzel gitti. Niye? Çünkü böyle değildi arkadaşlar o zaman. Herkes yani biliyordu yani. Zaten çoğu yani yeni yatırımcı olmadığı için hani satmıyordu millet. Zaten gidiyordu satmayınca. Bunda herkes satmaya çalışıyor, herkes satmaya çalışıyor. Mecburen gitmiyor. Millet elindeki parayı kaybediyor. Bugün Turex'e baktığımız zaman kaç T L Turex? on iki T L'den başlamış. Şu anda on bir T L arkadaşlar. Halka arz fiyatının altında işlem görmekte. Dediğim gibi bu şekilde e, bu bilincin aşılanması lazım arkadaşlar yatırımcıya.
Bu halka arzların da haftada en fazla bir tane olması lazım. Haftada üç tane halka arz yaparsan hepsi patlar işte böyle. Katılacak yatırımcı da bulamazsın. Eline verecek yatırımcı da bulamazsın. Şimdi ne oluyor? Elimize verdi diyoruz yani balina. Bir zaman sonra balina eline verecek adam da bulamayacak bu gidişle Türk, Türkiye borsasında. Yani sonumuz hayır olsun diyelim. Herkese iyi günler. Bu videomuz bu şekildeydi. Beğendiyseniz de kanalımıza abone olmayı unutmayın.